Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere serverımı tanıtacağım. Serverımız da çok yeni ama yani bayağı warp yaptık. Yani şurada da yazıyor. Buralara Ender Chest'ler, buralara kuralları yazacağım. İşte iletişim ve benzeri şeyler. Şimdi size marketten başlıyorum. Warp Market yazınca da direkt gelebilirsiniz veya spamdan da gelebilirsiniz. Böyle büyük bir marketimiz var. Üst katı da var. Çıkabilsem. Üst katta da bunlar var. Bazı şeyler eklenmedi. Yani isterlerse olur. Sonra burası bir büfe, süs olsun diye yaptık. Burası jail. Jail'e de artık yani bunlar saygısızlık veya player'lara saygısızlıktan da girebilirsiniz veya hile falan kullanmaktan. Veya parkurda set on gibi şeyler işte buralarda jail'de kalıyorsunuz veya başka bir şeyler de olabilir, odalar da olabilir. Burası AFK yeri, iki tane yaptım. Böyle kendi serbest bıraktığınızda da gidiyor yani. Buradan çıkıyorsunuz böyle. PvP burada kapalı yani istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Buraya şey yapacağım, daha karar vermedim. Burası başlangıç item. İşte beleşe buradan tahta kılıç, zırh, taş, elma falan alabiliyorsunuz. Burası portal. Koyacağım onları şimdi. Burası simyacı. Burası günlük saat. Bunları ayarlayacağım. Çok az kaldı. Hemen yapacağım bunu. Burası da bunları kim kırmışsa artık bir admin kırmış ama. Örsü böyle şunlar, bu hafif, bu ağır, diğerleri de normal yani yazmadığım için normal. Böyle bir örsümüz var. Burası ancient. Burası 30 level. Bunlar işte kaç level olursa deneyelim. İşte buralarda 5, 7 falan basıyor. Burası da 30. Burası event. Burada işte dağıtıyorlar falan. Level falan atıyoruz. Diğer şeyleri rain atacağım. Server kasıyor biraz event yaptığımızda ama sonra yani geçiyor. İşte burası da böyle bir yer yaptık. Şimdi var orman. Sonra hamam maddeyi gösteririm. Burası da Warp Orman.
Bir daha giremiyorsunuz. Şu bak, şu basınç plakasında PvP kapalı. Şu merdivende açık ama. Ama burada kapalı yani. Siz de biraz şey yapın. Mesela yaşa çıktınız ama burada öleceksiniz. Burada B5 bekleyebilirsiniz. Ama buradan mesela şuradaki adama da vuramıyorsunuz. Yani başına veya oradan böyle şuradan içerideki adama ok da atamıyorsunuz. Böyle adamlar evler yapmış. Server daha açılalı 2 hafta oldu ama başlangıçta yaptık. Sonra vazgeçtik. Yani devam ettik. Bir daha yaptık. Neyse var. Ham madde. Hatta gitmişken belki lapis daha zaten iyi yenilemiştim iyi. İşte burada lapis var. 3 çeşitini 350'ye satabiliyorsunuz. Burada redstone'la kömür, o odun var. Karışık hepsinden aynı. İşte yazılar yazıyor. Burada kum satabilirsin. Çünkü şu. Burada da cobblestone. Şimdi başka ne var? Var boss. Evet. Burada yazdığı gibi biz bildireceğiz size. Aşağıda boss geri var. Şu an ama bayağı aşağıda. Şurada biraz gözüküyordur hatta. Ha, yeni yüklüyor. Biz sizi buraya çekeceğiz. O siz burada beklersiniz. Biz ayarlayacağız orada. Sonra gene çekeceğiz. Tabi gelmek istemeyenler gelmeyebilir. Sonra o Nether Star'ı kim alırsa ona belli bir miktar para vereceğiz. Yani bence gelin yani. Sonra var adrenalin. Burası da çok güzel. Böyle lavdan su. Sonra bir daha yazarsınız, gidersiniz. Neyse var. Ağaç. Yazamadım. Gene yazamadım. Ağaç. Tabii ben admin olduğum için hemen ışınlanıyorum ama siz o kadar hızlı ışınlanamıyorsunuz. Bir saniye beklemeniz lazım. Evet, burası da ağaç. Bizim ağacımız. Şöyle yani kodla yaptık. Öylesine yaptık. Belki böyle VIP lira gibi satarız bu ağacı da. Villalar. Burada da villalar var.
Böyle bize başvurursunuz. Daha bunu tam ayarlayamadık. Böyle bunu biz yaptık. Yani kodla yapmadık bunları falan. Kod şey artı değerine şeyleri bunları falan artık satıyoruz. Hatta şu girdiğinizde bunlar yanıyor. Burada bir respawn sistem var. Yani bu basınç plakası bunları yapıyor ama sistem yapmazsınız yanmaz. Burası da güzel bir çatı katı var yani. Bayağı güzel. Sonra var ne var? Koşu yarışı. Koşu yarışımız da güzel. Ama bu buraları kim kırıyorsa artık yani. Bir admin geliyor kırıyor şunları. Burada engel var işte. Böyle engelli gidiyorsunuz. Bunun üstünden de zaten zıplayamıyorsunuz böyle. Puzzle gibi bir şey. Koşu yarışı. Artık buradan sonra da yardırıyoruz. Doğru devamı gelecek şu an. Şu an bunları yapabildik. İşte birinci 50K, 30K, 15K böyle buraya giriyorsunuz. Paranızı veriyoruz. Sonra var. Var Disco'ya bakalım. Disco'yu ben yapmıştım. Evet. Evet, kırmış bir arkadaş yine. Hatta söz söylemişti kasıyor diye. Evet, böyle güzel bir sistem yapmış. Burada yukarıda ışık yanıp sönüyordu. Güzeldi ama olsun o kadar. Neyse şimdi var 2'ye bakalım. Var otel. Otel servis diye yani satmıyoruz. Pazar da yapacağız. Ama daha yapmadık işte böyle. Yukarıda odalar falan var. Böyle var. Sky City var. Burada da arsa satmayı düşünüyorum. Güzel olmuş. Yani ben yapmadım, arkadaşlar yapmış ama işte şu ağaçlar falan, bunları BGLM işleri zor. Neyse. Var. 2 var. Ne var? Spawn 2 var. Burası da ya ikinci şey.
Evet. Burası da işte gene. Burada yani biz burayı spawn olarak kullanmak istemedik. Burası işte öyle gelirseniz buraya sadece işte burada VIP biliyorum zaten. Belki burada işte bazı etkinlikler yaparız. Büyük bunlar boş. Veya buraya da yapabiliriz ama yani.